Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mıço, sizinle tekrardan yine DLS 2025 oynayacağız. Hatta devam edeceğiz diyelim. Devam edeceğiz diyelim. Ve şu değişiklikleri yapalım. Van Dijk kırmızı kart görmüştü. Videodan önce ben oynamıştım da. Evet ve 8. ligden kümeye düşmüştük ve şey geldi 1840'a. Aşraf Hakimi geldi. Ben de ona param var. Biriktirip alacağım inşallah. Yenilmiş olabiliriz. Gibi gibi. Hemen başlatalım. Messi, Mbappe. Ya bu Rüdiger gelse alırım da almak istemiyorum ya. Van Dijk bana yetiyor gibi. Alaba, Trippier, Marquinhos falan. Bana yetiyor gibi, hiç alasım gelmiyor. Courtois Akanji'ye verdi. Uzun pas Mbappe. Gol mü geliyor? Vinicius Junior. Açtı ortayı Barella ile tık vuralım. Mbappe, Salah, Akanji. Bu Akanji acaba iyi mi? Hiç bilmiyorum. Transferlere geliyor ama hiç almadım. Dode, Van Dijk, Muhammed Salah. Mbappe'ye verelim. Aldı. Rüdiger, Akanji, Messi'ye doğru. Bak yine kayıyordu ha. Rice. Declan Rice, Felipe. Oo, nasıl geçtin lan? O kim? Yazmadı. Haaland. Haaland. Van Dijk nasıl alamadın o topu ya? Haaland. Corner. Ortaya açsaydı belki gol olurdu. O yüzden korner daha iyiymiş gibi geliyor. Ama Alisson'umuz var. Endişeye gerek yok. Lan! Bu hatayı nasıl yaparım ya? Görmedim ki. Daha bir de emoji atıyor. Ben geri dönüş yapmam mı? Ya dedim dışarı çıkar. Direğe de değip giriyor. Neyse hadi bakalım. Hemen şöyle havadan havadan ve De Bruyne. Onda da varmış. Alaba'ya De Bruyne tekrar. Mbappe. Salah olamadı. Ronaldo. Ronaldo diyorum, Mbappe. Salah. Oğlum bu niye kayıyor? Hadi çektim. Hadi. Hadi bakalım, beraberliği sağlıyoruz. Bakalım geri dönüş yapabilecek miyim? Evet şöyle de geciktirelim. 21.3 metreden. Bak yine kayıyor ha. 67.9.
Evet, tekrar. Ya niye yazmıyor? Haaland. Declan Rice. Marquinhos mu? Şu sesi de kısalım. Gıcık kaldım. Evet, ilk yarı 1-1 berabere. İnşallah ikinci yarı devam yeneriz. Osimhen'i koy. Ondan sonra Gündoğan'ı koy. Bradley'i koy. Vina'yı koy. Tamam. Hadi bakalım, ikinci yarımız başlıyor. Hadi. 4 değişiklik. Bir değişikliğim daha var. Evet, tekrardan başlayalım. Akanji, Osimhen dönemi başlasın. Osimhen'le gol atacağız. Vina, Mbappe, Osimhen, Oy lan! Niye direğe yapıyorlar ya? Biraz daha yüksek koysanıza. Hep direk, hep direk. Oyunun amacı resmen direk. Ya niye elini alıyorsun ki ya? Keşke çekseydim ya. De Bruyne ile vuramadık. Son, Heung-min Son, Gündoğan zıpladı ama vuramadı Son. Pasadası Marquinhos, Gündoğan. Bak kaydı ha. Bu kaymayı o kırmızı kartı neden vermedin? Ben kaysam kırmızı kart, adam kaydı mı sarı kart. Oh ne güzel. Vay. Şöyle uzun atak olmadı ya. Nunez, Darwin Nunez. Bak yine kaydı. O ya tam ortada olsa atabilirim de. Kenar ve orta açmışım la. Farkında değildim. Evet, Alvaro Morata. Bildiğiniz gibi Alvaro Morata da Galatasaray'a geldi. Bakalım neler yapacak. Çok merak ediyoruz. Ayağına kaydık. Yeni kalktı Morata. Morata gidiyor Morata. Hadi bakalım. Alisson, Van Dijk. O nasıl pas? Osimhen zıplasana. Gündoğan, Mbappe'den Osimhen'e verelim diyecektim. Akanji'den son. Alvaro Morata. Gündoğan. Osimhen. Bak boşuna çıktı. Tak. Kaleden çıkmanın sonucu bu olur. Ve geri dönüşümüzü de yazalım. Evet, kaç metreden atmışız? Courtois kim lan? 24.7 metreden 65.6.
Bu Osimhen de olmazsa var ya, halımız harap. Son, Pedri, Osimhen, Mbappe. Hemen geçelim şöyle. Şöyle de lan 3-1 olacaktı. 3-1'imizi yazalım diyecektim, olmadı. Bak gene yatırdı yere, aldık. Bu kadar kolay. İşte kesin oyundan çıkacak bak, kesin. Çıkmayabilir, çıkacakmış gibi geldi. La bu ne? Bak onun yüzünde bu gol yedik ya. Neyse bir şey olmaz. Artı 2 verdi. Hadi bakalım. Maç bitti ki zaten. Evet. Gene o da attı. Biz de atalım. Onu nasıl alamadın? Bir tane daha gol atsam şimdik ne güzel olur. Evet, ikinci yarı. İlk maçımızı bitiriyoruz. Birazdan ikinci maçımıza geçeceğiz. Ne oldu? Evet, maçın adamı Victor Osimhen. Çok severiz. Hemen yükseltelim. Ödül de varmış, alalım. İkinci özel oyuncumuz az kaldı. İnşallah 85'lik olan Gabriel Batistuta'yı verir. Bu arada videonun şimdi bu bölümünde söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Shortslarımı da beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Ve ikinci maçımıza başlayalım. Bu arada videoyu izleyenler abonem sayısından çok ama ne like atıyorlar ne de abone oluyorlar. Yani böyle emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Ve tekrar hemen başladık. O ya ne kadar sert vurmasından gecik kaldıkça sert vuruyor. Bremer pas hatası, Trippier'le alalım tekrar. Muhammed Salah, Salah'tan Mbappe. Evet, birinci golümüzü yazıyoruz. Adını da Manchester City koymuş. İddialı. Takımı da benden iyi. İki tane özel oyuncusu var. Batistuta'yla Burakamp mıydı o? Burakamps mıydı o? Tam hatırlayamadım. Evet şöyle o Tchouaméni'nin Rudiger mi belli değil. Ya yine direkt ya. Bıktım ben bu direkten ya. Direkt olmasaydı 2-1 oluyordu, ne güzel ya. Hemen şöyle üf, güzel bir pas. De Bruyne'den tekrar Salah'tan Mbappe. Şöyle ikincimizde yazıyoruz. İkisi <laughs> daha bir de sinirli emoji atıyor. Sen de at. Yani.
Sen de gol at. Sevin. Hakimi. Trippier. Messi. Haaland. Tekrardan Haaland. Şimdi gol yeriz ve Trippier. O kim? Marquinhos'tan Mbappe, Mbappe'den Salah, Rudiger, Petit. Hey, Petit'miş. Johatan mıydı bunun adı? He, Johatan. Aho. Ben adını söyleyene kadar adam gol attı. Ya geçsene, daha neyine bakıyorsun? Marifetmiş gibisin. Bu yaptığı marifet bence. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet. Bugünkü maçta bu kadar. Ve ödüllerimizi de alalım. Hemen oyuncularımızı da yükseltelim. Evet. Hadi. Yükseltmek istemiyorsan niye şey yapıyorum? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Hakimiye paramız az kaldı. Ben biraz daha para reklamı, video bittiğinde reklam izleyeceğim ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.